Sayın Ağıralioğlu hoş geldiniz.
Beni kesiyor musun burada?
Merhaba Pınar Hanım, iyi akşamlar, iyi yayınlar dilerim.
Ee,
Ya Ağıralioğlu şunu açıklasın, biz de öğrenelim. Şu güçlendirilmiş parlamenter sistem nedir Yavuz Bey?
evet. Biz kendi kendimize e, evet.
Şunu bir anlat Allah aşkına.
Sayın Ağıralioğlu e, hemen e, Sayın Bahçeli'nin bugün isim vermeden Sayın Akşener'e verdiği yanıt vardı. Hani bu parlamenterden sonraki özeni koruyor. Siz e, Cumhur İttifakı liderlerinin bu çağrısını ne olarak görüyorsunuz?
Valla bir başladı süreç. Sürecin başında işte ev, Devlet Bey böyle birkaç anlama gelecek davetleri çok seviyor. İşte ciddiyetine göre, mukabele etme şeklimize göre de onu demedim, bunu dedim demek isteyecektir. Biz de mevzuyu böyle siyasi polemik meselesi haline getirmeyelim. Memleketin bunca derdi gailesi varken siyaset bu, bu sıralamayı e, en önemli işiymiş gibi konuşmasın diye dedik ki efendim bizim evden kastettiğimiz, anladığımız şey eve dön çağrısının bizdeki tedavi ettirdiği şeyi söyledik. seksen üç milyonun içinde huzurla yaşayacağı bir ev hayalimiz vardır. Kimsenin inancından, mezhebinden, meşrebinden dolayı ötekileştirilmediği, kendisi gibi düşünmeyen insanların da hakkına, hukukuna ihtimam gösterilebildiği, nezaketin, zerafetin, merhametin ülkesi. Böyle bir ülke hayal ediyoruz, adaletin ülkesi. Efendim insanların kabahatlerinin, kusurlarının yüzlerine vurulup siyasi avantaj haline dönüştürme heveslerini siyaseti kirletmediği, zarif bir siyasal iklim hayal ediyoruz falan diye Türkiye hayalimize dair bir takım şeyler söyledik bu vesileyle. Ve peşinden Ayasofya'nın bir çıkışında Devlet Bahçeli Ayasofya'da kılınan namaza istinad ederek, ederek böyle bir şey söyledi. Peşinden bir cuma çıkışında Sayın Cumhurbaşkanı da işte Devlet Bey'e atıf yaparak mevzuyu biraz daha müşahhas hale getirmeye çalıştı. Ben evvelen e, söyledim ki Ayasofya'nın açılışında Resul Bey'le beraberdik biz. Ben Ayasofya'nın açılışında şöyle dua ettim. Çıkınca da basın mensubu arkadaşlara söyledim. Ben devletimize adalet diledim, merhamet diledim, nezaket diledim. Biraz önce Resul Bey dedi ya siyasetçi, siyasetçilere keşke birazcık zarafet, nezaket, biraz le, birazcık letafet bulaşsa, birazcık latife yapmayı öğrenseler falan. Ben inanın Ayasofya'da ibadeti ettim. Cuma namazında sonra edilen duaya şöyle mukabele ettim. Kendim şöyle dua ettim. Allah'ım bizim devletimizin başına merhamet, nezaket, zarafet, adalet nasip et. İnanca hoşgörü. Ayasofya bizim bizim medeniyetimizde Ayasofya işte merhamet, nezaket demektir. Farklı inançlara tahammül demektir. Hoşgörü demektir. Bizim devletimizin başına, iktidara da bunları nasip et diye dua ettim. Şimdi ne hikmetse bu Ayasofya ve tedailer üzerinden hamdolsun duamızın bir kısmı kabul oldu. Siyasete bir nezaket hakim oldu. İyi oldu, fena değil. Biz buna bu vesileyle bu davetlere şöyle mukabele ettik tekraren. Efendim biz elinde her türlü kuvveti, kudreti olan, her istediği program uygulama kabiliyeti ve gücü olan iktidarın Topluma vaat etmiş olduğu huzuru, güveni, konforu sağlayamamış olmasından doğan siyasi hesaba asla ortak olmayız. Asla ortak olmayız. Ama biz muhalefet partisiyiz. Muhalefet partileri vaat edilen programların sonuçları üzerinden iktidara bir takım eleştirilerde bulunurlar. Şayet Sayın Cumhurbaşkanı, Resul Bey'in bahsetmiş olduğu gibi efendim sistem uygulaması itibariyle Sayın Cumhurbaşkanı'nın milletin teveccühüne talip olduğu ve meydan meydan her derde deva olarak sunmuş olduğu bu sistemi millete vaat etmiş olduğu gibi bulmasına imkan verseydi bugün muhalefet bunları söylüyor olmazdı. Ama Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi, Sayın Cumhurbaşkanı'nın işte Türk tipi başkanlık sistemi, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi, partili Cumhurbaşkanlığı sistemi, tek kişilik hükümet sistemi gibi bir sürü ismi olan bu sistemin her derde deva olacağından bahisle muazzam bir propaganda dönemi geçirildi biliyorsunuz. Dolar inecek, enflasyon mahvolacak, uluslararası ilişkilerimiz düzelecek, işsizlik hallolacak, Türkiye'nin bütün problemlerini çözecek bir siyasal diskur kullandı Sayın Cumhurbaşkanı. Kabinede Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu vaadine şöyle eşlik etti. El hak doğru, vallahi dediklerini yapar. Şimdi iki buçuk yıllık bu karnesi, karnesini değerlendirerek biz iktidarın sebepler üzerinden bize bize oylattığı Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin muhalefet partisi olarak sonuçlar üzerinden konuşuyoruz. Bize bahsedilen, vaat edilen sistemle milletimizin bulduğu arasındaki farkın hesabını soruyoruz. Orada diyoruz ki biz kabul edilir ya da edilmez. Nasıl ki Cumhurbaşkanlığı makamında efendim gerek İbrahim Kalın gerek Sayın Cumhurbaşkanı. Nasıl ki Cumhur İttifakı taraflarından gerek Sayın Devlet Bahçeli, Sayın Cumhurbaşkanı farklı farklı e, günlerde ama kastı işte beraberlik zemini olan bir çerçeve içerisinde bir takım hamleler yapıyorlar. Biz de buna şöyle mukabele ediyoruz. Biz her istediğini yapacak, her programı uygulayacak, uyguladığı programlarla da memleketi huzura, güvene, konfora taşıyacak olan iktidarın bunu yapamamışlığından doğan hesabına İYİ Parti olarak asla ortak olmayacağız diyoruz. Anlaşılabilir bir şekilde. Ama sonuçları itibariyle bu sistemin memleketi taşıyamayacağına inandığımız için bu sistemin, bu memleketin içine doğduğu siyasal iklimin, kuruluş umdelerinin, bu memleketin dertlerini çözebilme kapasitesinin çok daha kabalaşarak, katılaşarak sistemin esneme imkanlarını da aslında bir insanın omuzlarına yükleyerek çalışamaz hale geldiğini görüyoruz. Bunun ekonomik sonuçlarını, sosyal sonuçlarını, siyasal sonuçlarını yargıda, bürokraside görebiliyoruz. Bu sonuçlar üzerinden diyoruz ki memleketi ayağa kaldırmak için kurduğunuz bu organizasyon çalışmadı. Bu mekanizma çalışmadı. Bunu kötülük olsun diye tabii ki yapmadılar. İyi olsun diye yaptılar ama kağıt üstünde durduğu gibi durmadı. Dolayısıyla biz güçlendirilmiş parlamenter sistemin, çünkü güçlendirilmişten kastettiğimiz şey de şu, Resul Bey onu bilir. Eski sistem, eski sistem iki yılda bir
Nedir nedir?
Beyefendi, eski sistem iki yılda bir seçim demek, münasebetsiz koalisyon demek, efendim devamlı istikrarsızlık ve öngörülemez bir ülke demekti eski sistem. Şimdi öngörülebilir bir ülke hayal ederek kurduğumuz bu sistem memleketin yarınına dair bütün ümitleri tükettiği için millet hükümetin kendilerine verdiği bütün T L'yi dövize çevirip bekliyor. Öngörülebilir ülkeden bulduğumuz budur. İktisadi olarak öngörülemez bir iklim, bürokratik kariyer yapmak isteyenler için öngörülemez bir ülke, efendim yatırım yapmak isteyenler için öngörülemez bir yatırım memleketi, kendi kariyer planları içerisinde hayatını yarını planlamak isteyenler için öngörülemez bir ülke, öğrencilerimiz için öngörülemez bir ülke haline geldi.
Güçlendirilmiş parlamenter sistem nedir Yavuz Bey?
Dolayısıyla şu anda ülkemizin Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin iki buçuk yıllık karnesiyle bulduğumuzu tek cümleyle bana ifade et deseniz, deseniz ben İYİ Parti sözcüsü olarak partim adına bir kelimeyle ifade edebilirsem Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin bize yaşattığını öngörülemez bir ülke. Biz de öngörülebilirlik için teklif ettiğimiz şey kuvvetler ayrılığına dayalı, yasamanın çok etkin olduğu, yargının müstakil ve bağımsız olabildiği, yürütmenin denetlenebildiği, denge denetim mekanizmalarının çalışabildiği, bürokrasinin liyakat merkezli olabildiği ve bütün bunların yapılırken bu mekanizmalar içerisinde bu işler yapılabilirken şayet bunlara milletin yasamayla nezaret edebildiği muazzam bir mekanizma. Bunun adına Resul Bey ne demek istiyorsa onu diyebilir. Biz bunun adına iyileştirilmiş, güçlendirilmiş parlamenter demokrasi diyoruz.
Evet. Sayın Ağıralioğlu, şunu sormak istiyorum efendim. Şimdi e, bugün e, Sayın Bahçeli şöyle bir yanıt verdi. Çok sert de açıklama. Kuşkusuz siz de bütün detaylarına hakimsiniz.
Evet.
Parlamenter sistemi özlemler boşuna bir taleptir. Türkiye düşmanlarının dümen suyuna giren siyasi odaklar hedefledikleri iktidarı ancak rüyalarında göreceklerdir. Şimdi e, bu parlamenter sistem, güçlendirilmiş parlamenter sistem, Sayın Akşener'in yuva aslında güçlendirilmiş parlamenter sistemdir. Siz buyurun gelin şeklindeki e, çağrısına hayır diyor. Siz ne anladınız? Ve ama hala Zillet İttifakı dediği zaman İYİ Parti'yi bir kenara ayırdı.
Yavuz,
Siz bu...
Yavuz Bey'in tarif ettiği güçlendirilmiş parlamenter sistemi, o güçlendirilmiş noktalar başkanlık sisteminde de gerçekleştirilebilir. Parlamenter sisteme geçmeye gerek yok ki.
Yok, gerçekleşmez bunlar.
Gerçekleşir. Hayır, eksiklerini tamamlarsın, gerçekleşir.
Gerçekleşmediğini görüyoruz zaten.
Güçlendirilmiş parlamenter sistem dediğinizde ne olacak? Hadi diyelim siyasi partiler yasasını değiştirdiniz. Zaten burada da değişmesi gerekiyor. Kuvvetler ayrılığını burada da sağlayabilirsiniz.
Değişmesi gerekiyor tabii ki.
Fakat parlamenter sisteme geçtiğimizde Türkiye istikrarsızlığa boğulacaktır. Neden? Bugünkü siyasi partilerin oylarına bakın. En yüksek oyu alan yüzde kırk bir kırk iki AK Parti. Tek başına iktidar olamıyor. En az üç yüz milletvekili olması lazım parlamenter sistemde hükümet kurabilmesi için. Yani bugünkü yapı bile eğer parlamenter sisteme geçilirse aslında istikrarsızlığı getirecek, mecburi koalisyonlar olacak.
Resul Bey.
Bu koalisyonların biz geçtiğimiz yıllarda otuz iki yıl koalisyonlarla idare edildik ve maalesef en son koalisyonlarda Bakanlar Kurulu bir araya gelemedi. Başkanlık sisteminin Bir dakika Yavuz Bey, başkanlık sisteminin en önemli özelliği siyasi istikrarı sağlamasıdır.
Resul Bey.
İster seçim öncesi koalisyon yapar, bir kişi seçilecek, beş yıl tıpkı belediyelerde olduğu gibi devleti idare edecek, başarılı olursa bir daha seçilir, başarılı olamazsa başkası seçilir.
Evet.
Dolayısıyla siyasi istikrar şeyi vardır. Arkadaşların güçlendirilmiş parlamenter sistemde yapmak istediklerinin tamamını başkanlık sisteminde yapabilirsiniz. Ben de ondan yanayım. Yani kuvvetler ayrılığında, yasamada ve bir takım işte denetim vesaire mekanizmalarında evet şu anda eksiklikler var. Fakat bunu parlamenter sisteme taşıdınız mı Türkiye tıpkı doksanlardaki koalisyonlara, tıpkı iki bin birdeki o ekonomik krizin yaşandığı ve ülkenin memuruna para ödeyemeyecek duruma geldiği, polisinin bile ilk defa sokaklara döküldüğü bir istikrarsızlık yaşarsınız.
Evet.
Oysa şu anda muhalif, muhalif,
Türkiye'de polis istikrar döneminde darbe yaptı ya.
Şu anda
muhalif, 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 muhalif
Yani darbe yaptı. Polis darbe yaptı, darbe yaptı.
diyorsanız zaten ben
Resul abi,
arkadaşların,
diyemem.
polis darbe yaptı Türkiye'de.
muhalefetin, muhalefetin
Türkiye'de polisler ve savcıların örgütü darbe yaptı.
yapamadı.
Ya
İstikrar dönemi yaptı.
Yapamadı.
ne ne ne?
Beş sene süreyle Türkiye'de Atatürkçüler içeri tıktılar.
Yapamadı. Yapamadı. Bak biz on sekiz yıllık iktidarımız döneminde İsmailciğim, on sekiz yıllık iktidarımız döneminde biz üç dört defa darbe teşebbüsüyle karşı karşıya kaldık ve tamamını püskürttük.
Darbe yaptılar. on yedi yirmi beş Aralık'a darbe girişimi diyorlar. Bakın polisler yürümedi, darbe yaptı.
O polislerin darbesi dediğin, yargıçların darbe girişimi on yedi yirmi beş gibi, evet yaşandı bunlar. Ama geçmişten ders almış bu iktidar.
Demek ki tek parti iktidarı hiçbir e,
Hayır bak orada.
İstikrarın garantisi değil diyor.
istikrarın garantisi değilmiş.
Ha, istikrarın garantisidir.
Hatta tek partinin kendisi kendisine darbe yapacak e, güçlere
Siyasi istikrarın
Evet.
kuvvet taşıyabiliyormuş.
siyasi istikrarın garantisidir.
Yavuz Bey bir evet.
Neresi garanti?
Yavuz Bey'e bir kulak, e, kulak verelim.
Siyasi istikrar,
Ya tek parti iktidarında e, polisler ve asker, polisler ve savcılar
neyse Yavuz Bey sonuna kadar kalacak mı bizim?
Tabii tabii.
Ee, hayır.
birleşip darbe giriştiler.
Tabii.
Ee, o
Terör örgütü kurdular ya devletin içinde.
Evet. Yavuz Bey buyurun siz e, özellikle sizin bugün
Tek parti iktidarında oldu hepsi.
Yapma
Sayın Bahçeli'nin
Vallahi öyle yani.
Ruşen Bey, yani
sözlerinden.
İçi, içinde çalıştım ben, biliyorum yani.
kırk yıldır kırk yıldır devlete sinen insanları getirip on yıl içerisinde AK Parti iki bin ikide iktidar oldu ama iki bin on ikide bunlarla mücadeleye başladı.
Evet.
Tehlikeyi gördü.
Yavuz Bey'e bir kulak verelim.
O güne kadar generaller, bilmem bürokratlar AK Parti'nin yetiştirdiği teröristler değildi. Bunlar zamanında peyderpey devlete sızmışlar.
İsmet Paşa döneminde. İsmet Paşa döneminde.
Evet, evet, evet bizim evet, evet bizim dönemimizde müsamahakar davranılmış.
Şimdi Yavuz Bey'in zamanı çok fazla almamak için.
Fakat gerçek niyetler ortaya çıkınca da on yıldır da bu örgütle canına dişine takmış mücadele eden bir iktidar var.
Peki. Sayın e, Ağıralioğlu buyurun efendim. E, güçlendirilmiş parlamenter sistemdeyiz. Ben özellikle Sayın Bahçeli'nin yani o, o sisteme dönüş yok, bunlar boş hevestir. E, dümen suyuna giren siyasi odaklar, düşmanların e, hiç e, iktidar hayali kurmasın rüyalarında görecektir dedi. Ama yine de yine de İYİ Parti'yi bir kenara e, ayırıyor. Siz bu cevaptan ne anladınız? Ve tabii e, Niye Cumhur İttifakı liderlerinin böyle bir adım attığına e, düşünüyorsunuz? E, sonucunda Cumhur İttifakı'na gelme, eklemlenme olasılığı var mı?
Şimdi, şimdi iktidarın yok. Şimdi şöyle, eski sistem bir takım mazeretlerle vatandaşa biz her istediğimizi yapamıyoruz. Yeterli sayısal ve siyasal kuvveti bulamıyoruz. O yüzden programlarımızı uygulayamıyoruz mazereti için imkan veriyoruz. Yeni sistemde, şu anda Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde, işte partili Cumhurbaşkanlığı sisteminde tabii istikrar var falan diyor Resul Bey. Her zaman Devlet Bey gibi nazik, iyi bir yol arkadaşı bulunmaz. Efendim Devlet Bey çok olağanüstü nezaketle bir hiç, bak bunu şunun için söylüyorum.
İYİ Partililer saygılılar o konuda canım.
Bir parti, bu bir koalisyon.
Katılıyorum sana.
Bir şey söyleyeceğim. Resul Bey, ben bir tamamlayayım. Ben çok zor şartlarda bağlandım şeyde.
Öyle mi?
Söyleyeceklerimi söyleyeyim, çıkacağım sonra. Bizim bu meseleyle alakalı Türkiye'de mesele, siyasetin konuşulma argümanlarını, efendim siyaset konuşurken, bunları konuşurken heves edilen bir takım kavramları kendimiz ve milletimiz için yorucu bulmaya başladık.
Ya İsmail tahrik etti, biraz sesimi yükselttim, kusura bakma.
Kesmeyin. Ya ben tamamlayabilir miyim beyefendi ya?
Kesmiyorum seni ya sana. <laughs>
Buyurunuz Sayın Ağıralioğlu.
Buyur buyur Yavuz Bey.
Buyurun, buyurun.
Sabahtan akşama kadar efendim kuruluş dizisinin replikleri gibi, mafya dizilerinin replikleri gibi şer mihraklar, dış mihraklar, operasyonlar, düş mihraklar, zilletler, illetler falan diye milletini tırmalayan bir siyasal dilin bu memlekette artık yürüyebileceği bir yol kalmadığına inanıyoruz. Efendim biz savunduklarımızı milletimize anlatacağız. Cumhurbaşkanı da anlatacak, AK Parti'deki arkadaşlarımız da anlatacak, M H P'deki arkadaşlarımız da anlatacak, biz de anlatacağız. Nihayetinde memleketimizi çok basit olarak huzurla yaşayacağımız, yaşatacağımız bir iklime taşımak istiyoruz. Bunun da bizim bizim tasavvurumuza sığan kısımlarını anlatıyoruz. Efendim Milliyetçi Hareket Partisi'nden başlayan davetle beraber bu süreç niye böyle konuşuldu? Biz Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin elli artı bire getirdiği şartların AK Parti için bundan sonra çok rahat sağlanamaz şartlar oluştuğunu düşünüyoruz. Ama gerekçelerini kendileri bilirler. Efendim teklifi getirdiler, biz de mukabele ettik. Biz Cumhur İttifakı'nın içine girmeyiz. Şartımızı buna bağladık. İstemiyoruz. İstemiyorlarsa paşa gönülleri bilir. Biz memleketin yönetimini kendilerine teslim etmiş olan milletimize defalarca tekrar ettik ki iktidar, iktidar cenahına İYİ Parti'yi kendi tarafınıza almak için harcayacağınız eforu milletinize verdiğiniz sözleri tutmak için gösterin. O zaman İYİ Parti'nin size katmasını hayal ettiğiniz kuvvetten çok daha fazla kuvvet bulabilirsiniz. Biz milletimize karşı verdiğimiz sözü şöyle tutacağız. Efendim bir Türkiye hayalimiz var, anlatacağız. Bir Türkiye tasavvurumuz ve işleme mekanizması var, anlatacağız. Buna milletimiz teveccüh ederse milletin iradesinin üstünde bir iradeyi tanımadığımız için son sözü millet söylemiş olacak. Efendim Devlet Bey'in sözleri
Devlet Bey'in siyasi tasavvuruyla alakalıdır. Daha önce Devlet Bey bu söylediklerinin tam tersini söylediği zamanlar da vardı. Bugün böyle söylüyor. Efendim bugün Sayın Cumhurbaşkanı'na limitsiz kredilerle destek veriyor. Ama her zaman Devlet Bey gibi nazik bir ortak bulamayabilir bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi. Şu anda takdir edersiniz ki bir koalisyon var. Bu koalisyon AK Parti ve M H P koalisyonu. Yani AK Parti tek başına iktidar değil. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanı Devlet Bahçeli gibi her, her dediğine evet diyen bir uyumlu ortak bulabildiği için çok şanslı. Ama biz mesela biz, biz şöyle bakıyoruz mevzuya. Demokrasi bir denetim mekanizmasını da elinde bulundurduğu için iyi bir yönetim şeklidir. İktidara, Sayın Cumhurbaşkanı'na destek verebilir M H P. Ama bu desteği keşke şöyle kullanabilseydi diye çok arzu ederdik biz. Efendim biz sizi dış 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 müdahalelere karşı koruyacağız. Biz sizi efendim memleketimizin, milletimizin istikbaline kasteden dış baskılara karşı asla sahipsiz bırakmayacağız. Ama memleketin kaynaklarını israf ederseniz bunlara razı olmayız. Kamunun merkezine liyakatli değil de taassubu koyarsanız razı olmayız. Efendim kamu kaynaklarını israf ederseniz biz buna seyirci kalmayız. Efendim siz bütçeyi şatafata, lükse, israfa ayırırsanız biz bunlara razı olmayız diyebilseler AK Parti'nin de kârınadır. Memleketin de kârınadır. Şimdi hudutsuz, limitsiz bir beraberlik denetimsizlik duygusu oluşturduğu için her şeyi yapabilmek imkanına dönüştürüldü bu. Biz böyle bir sisteme razı değiliz. Denetlenemez bir kuvvetin elinde memleketin kaynaklarının israf edildiğini düşünüyoruz. Dolayısıyla denetlenebilir bir yürütme, çok daha etkin bir yasama ve her her türlü etkiden, tesirden bağımsız bir yargı hayal ediyoruz. Bu hayalin gerçekleşmesi için gece gündüz yollarda koşuşturuyoruz. Allah kerimdir, mücadele edeceğiz. Bakalım milletimiz ne teveccüh gösterecek.
Evet. Sayın Ağıralioğlu, o zaman e, tek yorumunuz şu mu olacak? Ayasofya'da ettiğim dua kabul oldu. E, biraz özel.
Siyasete birazcık nezaket hakim olmaya başladı.
Evet. Evet.
Gerekçesini bilmiyorum. Ama bizim ettiğimiz duanın bir karşılığı gördük.
Gerekçesini bil.
Her türlü hakarete, her türlü istiskale uğradığımız birkaç yıl geçirdik biz. Yani kendi genel başkanımızın şahsi mahremiyeti de dahil olmak üzere partili arkadaşlarımızın siyasi sicillerimiz bizim Sayın Nur Hanım çok herkesin bilebileceği, görebileceği kadar açıktır. Biz bizim siyasi kariyerimizde ve sicilimizde devletimizin, milletimizin istiklaline, istikbaline kastetmiş bir Allah'ın kuluna tebessüm, tebessüm fotoğrafı yoktur. Bir tane yoktur. Ama ona rağmen ne P K K'lılığımız, ne FETÖ'cülüğümüz, ne memleketin, milletin istikbaline kastetmiş düşmanlarla işbirliğimiz de dahil olmak üzere uğramadığımız hakaret kalmadı. Bugün Ayasofya için, Ayasofya içinde ettiğimiz duaya belki amin diyen hangi Allah'ın müstesna kulu vardı bilmiyorum ama dualarımızın şöyle bir tarafının kabul olduğunu görmekten çok mutluyum. Efendim biz millilik, yerlilik hususunda iktidarın tasdikine, tasvibine ihtiyaç olan insanlar değiliz. Ama onların bize attıkları onca kaba kötü sözden ricat edip bizim milli ve yerli olduğumuza dair cümlelerle bugün siyasete mukabele ediyor olmalarını Siyaseten kıymetli buluyoruz. Yani bu hakaretten, kabalıktan daha iyi bir şeydir. Dolayısıyla inşallah diğer ettiğimiz dualar da gelir başlarına konar da memleketimize nezaket, zarafet, adalet hükmeder inşallah.
Yavuz Bey, bugün e, Deva Partisi Genel Merkezi'ni ziyaret, e, yarın da Sayın Kılıçdaroğlu'yla e, Kocaeli'nde bir e, törene e, katılım var. E, bunlar e, sembolik mesajlar mıdır?
Evet.
Yani e, çünkü şu da söyleniyor, bu e, davetlerin e, özellikle İYİ Parti konusunda değişen söylemin e, gerekçesi ittifakın, Millet İttifakı'nın e, gevşemesi, e, mümkünse İYİ Parti'nin Cumhur İttifakı'na katılması, değilse üçüncü bir ittifak, Deva Partisi, Gelecek Partisi, işte Büyük Birlik Partisi. Çünkü e, Erhan Usta bağımsız milletvekili.
Büyük Birlik Partisi Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde Sayın Devlet Bahçeli, Sayın, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la beraber ortaklar efendim.
Evet. E, yani üçüncü bir ittifak, evet, üçüncü bir ittifak veya e, sizin katılımınız, böyle bir e, e, olasılık gördüğünüzde bugün
O da, o da orada yani. Doğu Perinçek Bey de orada.
Yavuz Bey çok fena taş atıyorsun ha.
Deva Partisi'ne ziyaret, yarın Sayın Kılıçdaroğlu'yla Kocaeli'ndeki yarın o görüntü. E, bunları pekiştirmek için midir? Yolumuzdan dönmeyiz. E, Millet İttifakı.
Bu, bu önce planlanmış programlar. Bizim iktidarda olan arkadaşlarımızın bilmesini istediğimiz şey şudur. Biz e, siyaseti hep kendi benzerlerimizle, bizim gibi aynı şeyi düşünenlerle, herkesin de aynı şeyi düşündüğü bir ülke hayaliyle birleştirmedik. Farklılıklarımızı zenginlik sayan bir siyasal diskur taşıyoruz. AK Partili yılların bizim omuzlarımıza yüklediği şöyle bir sorumluluk var. Yapılan iyi işleri göreceğiz, yapılan kötü işleri tecrübe edip bir daha yapmayacağız. Biz şimdi şöyle bir yere geldik Sayın Nur Hanım. Bizim Türkiye hayalimizde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni devleti bilen, Türk bayrağını bayrağı bilen, Türk vatanını vatanı bilen, dini, dili, mezhebi, meşrebi ne olursa olsun, hangi ekalliyete, hangi ekole, hangi fikri siyasi eğilime mensup olursa olsun, liyakatiyle bu memleketin her mevkisine, her mevzisine gelebilmelidir. Dolayısıyla bu Türk yurdunda artık kimse aidiyetinden, mensubiyetinden, ekolünden, siyasi geçmişinden dolayı değil, biriktirdiği kariyerden ve başarıdan dolayı memleket hizmetiyle buluşabilmelidir. Bu itibarla efendim bizim şu anda beraber olduğumuz siyasi kulvarlarda bizimle beraber emek eden arkadaşlarımız dahil, rekabet ettiklerimiz de dahil, hepsi ülkemizin kaynaklarını adam gibi toplayıp, kaynakları adam gibi dağıtıp, yargıyı, adaleti herkesin sığınabileceği bir liman haline getirip, memleketin en coşkun, en verimli zamanlarını bir araya gelmek, bir beraber olmak ve seksen üç milyonu aile etmek için kullanacağız. Hepsi bundan ibaret. Yani bizim bizim literatürümüzde artık siyasal iklimimizde efendim sağcıydı, solcuydu, Aleviydi, Sünniydi, kuzeyliydi, güneyliydi, dindardı, laik yok. Bizde birey var ve seçmen var. Herkesin inancına, herkesin taşıdığı değerlere saygı çerçevesinde bu memlekette birinci sınıf vatandaş olarak yaşamasına imkan verecek bir siyasal iklim için koşuşturuyoruz. Bir yere mesaj vermeye çalışmıyoruz. Milletimize mesaj vermek için çalışıyoruz. Bu mesajlar etrafında AK Parti'nin şimdiye kadar taşıdığı bu siyasal mesuliyeti elli bir kırk dokuz korelasyonunu yüzde yüze tamamlamak istiyoruz. Yani seksen üç milyonun bir ve beraber olduğu bir aile hayal ediyoruz. Böyle bir hayali arkadaşlarımız gerçekçi bulmayabilir. Biz böyle bir işin hayaline ömrümüzü, gerçeğine canlarımızı feda edeceğiz. Kararlıyız. O yüzden efendim şöyle oldu, böyle oldu.
Sosyolojik.
Bütün bunlar bizim için, şimdi biz beraber olduğumuz insanların yanlışlarına da, yanlışı kendimiz yapınca da şöyle diyen insanlarız. Eğer biz yanlış yapmışsak biz bize ait değiliz. Eğer biz yanlış yaparsak biz bize ait değiliz. Değil ki başkalarına razı olalım. Dolayısıyla yanlışı biz yaparsak, efendim C H P yaparsa ona da itiraz ediyoruz.
Evet.
Kendimize de itiraz edebiliyoruz. Dolayısıyla limitsiz, hudutsuz kredilerle siyaset yapmak yerine birbirini kollayan, denetleyen, bir merkezde tutmaya çalışan bir siyasal sorumluluk alanını inşa ediyoruz. Bu çerçevede efendim Türkiye'de yeni Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin bizim başımıza bela ettiği şöyle bir sıkıntı var. Bir oy, mesela Resul Tosun Bey'in bir oyu falan kırk dokuz nokta dokuzun oyundan büyüktür. Diyelim ki yüzde elliyi aldı, elliyi Sayın Cumhurbaşkanı Resul Bey'le geçti. Resul Bey yirmi beş milyondan daha büyük bir alandır o zaman. Oy olarak, güç olarak. Şimdi böyle bir sistemin boşa düşürmüş olduğu bir mekanizma her zaman Devlet Bey gibi nezaketli bir ortağa denk gelmezseniz büyük bir bela açar başınıza. O yüzden biz bu mekanizmanın içerisinde efendim şuraya aitiz, buraya aitizden ziyade şöyle bir siyasal gayretin içerisindeyiz Sayın Nur Hanım.
Katılmıyoruz tabii.
Evet.
Önceden programlanmış bunlar, gidiyoruz. Biz Millet İttifakı'ndan doğan sorumluluklarımızı da taşıyacağız. Çünkü Millet İttifakı adına
Yani yar, bunlar mesaj değildir diyorsunuz. Deva ziyareti, Babacan'la verilen fotoğraf, yarın Kılıçdaroğlu'yla verilecek fotoğraf.
Deva ziyareti de parti kuruldu. Daha önce programlanmıştı. Efendim Üçlü İttifak olabilir. Efendim biz Millet İttifakı'nın sorumluluğunu taşıyoruz. Esas olan şey şudur. Biz Cumhur İttifakı'nın bize sunmuş olduğu bu program başarılı olsaydı millet nezdinde söyledikleri itibar edilebilir partiler olmazdık. Yani Sayın Cumhurbaşkanı Devlet Bey'le beraber razı olduğu ve şöyle diyerek razı olduğu. Madem sistem Tayyip Bey'e uymuyor, o zaman sistemi Tayyip Bey'e uyduralım diye razı olduğu bu mekanizma vaat ettikleri gibi çalışsaydı biz bugün millet nezdinde yürüyebilecek bir siyasal alan bulamazdık. Ama vaat ettikleri ülkeyi kuramadılar. Dolayısıyla biz de milletimize sebeplerini değil sonuçlarını anlatarak bu sistemi daha makul, daha konforlu, daha güvenli, daha huzurlu yaşayacağımız bir mekanizmaya dönüştüreceğiz inşallah. Gayretimiz bu.
Sayın, e, Sayın Ağıralioğlu, son soru. Sizin yaptığınız bir değerlendirmeydi. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü Sayın Kalın'ın da bir sosyolojik e, taban yakınlık e, vurgusu vardı. Siz de evet doğrudur. E, M H P ve AK Parti'ye daha yakın bizim tabanımız, duruşumuz, dünya görüşümüz dediniz. E, İYİ Parti e, kime yakın?
Evet. <laughs> Şimdi bu suale dün aslında çok detaylı bir, anlaşılabilir bir cevap verdim.
Az evvel de verdiniz aslında.
Sonra parti içinden, parti içinden arkadaşlarımız daha çok kızdılar. Onların da anlayabileceği şekle dönüştüreyim. Aslında öyle söyledim ama bir daha maraza çıktı.
İçeride de tepki vardı çünkü. Buyurun.
Şimdi bir daha söylüyorum. Biz Cevap sual edildi. Ben ona böyle cevap verdim. Dedim ki biz AK Parti'nin ve M H P'nin ait olduğu değerler dünyasına daha yakınız. Yani millet soru şuydu. Millet İttifakı'ndaki değerler dünyasına mı yoksa Cumhur İttifakı? Biz aslında çünkü Milliyetçi Hareket Partisi'nden ayrıldık. Nihayetinde sağ Milliyetçi Hareket Partisi'nden ayrılmadan evvel merkez sağın içerisinde siyaset yapmış, M H P'de siyaset yapmış daha çok. Ama nihayetinde kesişim alanlarımız var. Çok anlaşılabilir bir şekilde söylemem lazım bunu ki içeride de yeteri kadar beni tırmalamaya hevesli arkadaşımız var.
Parti içinde de size tepki oldu çünkü.
Onlar da tane tane anlatayım, dinlesinler beni.
Evet.
Biz, biz bu değerler adına yapılan hiçbir yanlışa ait değiliz dedim. Habertürk'te mevzu oldu bu. Dedim ki biz bu değerler dünyasına aitiz ama bu değerler adına yapılmış hiçbir yanlışa ait değiliz. Dolayısıyla bu değerler adına yapılmış yanlışların da hesabını verecek, sorumluluğunu taşıyan bir mesuliyete doğuyoruz. Yani Müslümanlık ve milliyetçilik üzerinden, mukaddesatçılık ve milliyetçilik üzerinden kazanılmış mevzilerde Müslümanlığımıza, milliyetçiliğimize yakışmaz onca yanlış yapılmıştır. Bu yanlışların sorumluluğunu taşıyor ve diyoruz ki artık biz siyasette madem Müslümanız yalan demeyeceğiz, haram yemeyeceğiz, devlet malını talan etmeyeceğiz, adaletsizlik etmeyeceğiz, memleketin huzurunu kaçıracak şekilde algıyı değil hakikati yöneteceğiz falan diye bir takım sıralamalarda bulundum. Sanki bu söylediğim sözlerden şöyle bir şey çıkıyormuş gibi bir hissiyata kapılmış arkadaşlarım ufak tefek beni tırmalama heveslerine kurban gitmeyeyim diye herkesin anlayabileceği şekilde tane tane söylüyorum.
Evet, eleştiriye maruz kaldı.
Değerler üzerinden kavga edilmesine sebep olan bu enerji israfının önüne geçeceğiz. Tarihi şahsiyetler ve kahramanlar üzerinden memleketin değerlerinin ve enerjisinin kavga ettirilmesine müsaade etmeyeceğiz. AK Parti'nin on sekiz yıllık değerler siyaseti adına yaptığı hiçbir yanlışın hesabına ortak olmayacağız. Dolayısıyla bizim bu süreçle alakalı aidiyetimiz, İbrahim Kalın da öyle bir alan açtı. Aslında bu açtığı alan şöyle bir alandır bize. Daha önce onca galiz iftiralarla, galiz cümlelerle hakaret ettikleri ve ötekileştirdikleri, şeytanlaştırdıkları İYİ Parti ve tabanını şimdi kendi kendilerinin de ait olduğu tabanla bir takdim etmeleri kendi tabanlarına şu demek, şu demek anlamına geliyor. Efendim biz aslında İYİ Parti'ye öyle olmadığı halde iktidar avantajını sağlamak için hak etmedikleri halde bir sürü iftira attık. Şimdi bundan ricat ediyoruz. Aslında onların da bizimle ait, bizim de ait olduğumuz değerler dünyasına ait olduğunu kabul ediyoruz. Bu AK Parti ve M H P'ye memnuniyetsizlik duyan kitleyi İYİ Parti'ye oy verebilir hale getiriyor. Dolayısıyla biz burada seçmenimize şunu diyebiliriz. Değerler üzerinden kavga etmeden, ortak değerlerimizi siyasi suistimal alanına düşürmeden bu değerler etrafında biz memleketimize, milletimize hizmet edeceğiz. Yani bu değerlere aitiz ama bu değerler adına yapılan hiçbir yanlışa ortak değiliz. Hepsi bundan ibaret.
Evet.
Şimdi geçen gün bu, bu sorduğunuz sual aslında çok anlaşılabilir bir sual. Mehmet Akif Bey de benzer bir sual sordu.
Evet.
Verdiğim cevap üzerinden bir fırtına koptu ki zannedersiniz ki biz AK Parti'nin on sekiz yıllık siyasi sicilinin bütün sorumluluğunu üstümüze almaya çalışıyoruz. Dolayısıyla asla böyle bir şey demedim. Böyle demediğim halde böyle demeye çalışan arkadaşlarımızın kulağına küpe olsun.
Biz AK Parti'ye söylemediğimiz halde algıyı yönetmeye teşebbüs ediyorlar. Arkadaşlarını iftirayla karalıyorlar diye kızıyoruz. Aynı şeyi bizim arkadaşlarımız da yapmaya heves etti bu aralar.
Anlıyorum.
O yüzden aslında toplamda bir memleket, bir siyasal, bir siyasal kültür, bir siyasi adab muaşeret dersi de herkesin ihtiyacı var.
Yavuz Bey, çünkü ikisi üst üste gelince... Evet, e, sizin aslında o, o gün e, ortaya koyduğunuz yorum, Sayın Akşener'in de birkaç gün Sayın Erdoğan'a evet cevap vermek için birkaç gün beklemiş olması, acaba İYİ Parti kendi içinde Cumhur İttifakı'na katılmayı mı tartıyor?
Sayın Genel Başkanımız da söylediği şeydir, evet. <laughs> Şunun çok bilinmesi lazım Sayın Duran Hanımcığım.
E, neden bu kadar bekledi?
Bu, ha şöyle şöyle.
E,
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı da bilir bunu. Anketlerle biraz haşır neşir olan oradaki konuklarımız da çok rahatlıkla bilebilirler bunu. Sayın Cumhurbaşkanı da bildiğinden eminim. Bizim partimiz memleketteki siyasal eğilimleri farklı farklı da olsa ortak bir gelecek etrafında bir araya gelen farklı siyasal eğilimleri toplama kabiliyeti gösteren bir parti. Bu mevzuda heterojen olduğumuzu kabul edebilirim. Ama bu partinin homojen olduğu bir şey var. Bu AK Parti'nin on sekiz yıldır kendi elinde bulundurduğu onca kuvvete kudrete rağmen başaramadığı ve mahcubiyet sebebi olduğu her şey bizim partimizde homojen olarak AK Parti'nin politikalarına karşı bir itiraz geliştirdi. Dolayısıyla bir tane oy Cumhur İttifakı'na, yani zaten katılmayacağız ama bir tane oy taşınamaz. Bu itibarla taşınamaz. Bunu da en iyi Sayın Cumhurbaşkanı bilir.
Sayın Ağıralioğlu, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz efendim
Ben çok teşekkür ediyorum.
Kısaca bir şey ekleyebilir miyim
İyi
katıldığınız için.
burada?
geceler.
Ee,
İyi yayınlar diliyorum.
İyi geceler Yavuz Bey.
biz e, Sayın Ağıralioğlu, çünkü bu, bu katılım için de sonra biz devam ederiz.
Tamam.
Ben, ben
Eğer Sayın Ağıralioğlu
Yo yo ara
kaldığım yerden devam etmem
söyleyecek siz bir şey sözü.
ilgili.
gerekiyor.